Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
2 hours later.
Hamileliğin 31+4'ünden selam olsun. Şimdi ben hastaneye geldim. Şöyle bir damar yolu açtılar. Ve kan takviyesi yapıyorlar. Daha doğrusu ilaç. Yani kan takviyesi değil. Bu ikinci alışım. 4 hafta boyunca devam edecek. Bugün eğer zaman kalırsa Covid aşısı da olacağım. Bu şekilde. Şimdi çok fazla konuşamıyorum. Çok fazla gürültü var. O yüzden yine sizlere kamerayı açarım. Bitmesini bekliyorum. Şimdi kan takviyesi bitmek üzere. Bitti sayılır hatta. Hemşiremizin gelip çıkartmasını bekliyorum.
Son damlasına kadar.
Bitti mi?
Evet.
Gel seni taburcu edelim.
Böyle mi geleyim?
Önce uzan da bir karnını dinleyeyim, ondan sonra taburcu edeyim.
Şimdi ikinci aşınızın randevusunu alırsınız gene. 29.11.21, 20.12.2021 tarihleri arasında oldu mu?
20 12. Tamam.
Yani 29.11.21 ile 20.12.2021 tarihleri arasında almanız lazım ki antikoru hani tam oluşacağı zamanlar o zaman.
Tamam. Hı hı. O zaman 29'unda alırız. Doğumdan önce bitsin de.
29 ile 20 Aralık arası.
Tamamdır abla. Ona randevuyla mı geleceğiz? Yoksa tamam.
Yine randevu alıp gelin. Yani randevu alırsanız çok daha iyi oluyor.
Tamam.
En azından kayıtlarda sıkıntı olmuyor.
Tamamdır abla.
Hani burada çünkü okutması falan sıkıntı. Şöyle yap.
Biraz biraz korkuyoruz ama.
Bir şey olmayacak. Şimdi ben size anlatacağım. Derin nefes al. Okey.
5 dakika bekleyecek. Çok güzel. Bugün banyo işte ıslak bir şey değdirme, banyo yapma, oldu mu canım?
Hı, tamam abla.
Çok fazla ağrın ateşin olursa parol alırsın ama almamaya çalış eğer sabredebiliyorsan. Çok çok parol alabilir hamileler.
Alamıyor zaten. İlaç içemiyor. Yok, ilaç içemiyor zaten abla.
Ha, normalde mi içemiyor?
İçemiyor aynen.
Hani normal hamilelerde, hamile misin bilmiyorum da ha, alabiliyor ya, acaba o yüzden mi dedim.
Aynen.
Tamam, onun dışında bir sıkıntı yok. Hani ikinci dozunuzu o tarihlerde alırsanız da seviye iyi olur. Hadi bakalım, antikorun bol olsun.
Tamam.
<laughs>
Artık ben de aşılıyım.
Evet, sen de aşılısın. İkinci dozunda olunca tamamen güvende olacaksın.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah bakalım.
Abla bu üçüncü doz
Yani şu anda bize sorgulanmış sadece, o da tercihe göre.
bize de gelecek de şimdi.
Evet, size de tercihe
Ondan da.
BioNTech'ti değil mi?
göre. Ben şimdi kendimi sorguladım.
BioNTech.
Vallahi benim içim
BioNTech'ti değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar biz evimize geldik çok şükür. Hastanedeki tedavim tamamlandı. Tedavi derken şimdi gözünüzde aman aman büyük bir şey olmasın. Ve çok şükür artık Covid aşımı da oldum. Olsam mı olmasam mı, olsam mı olmasam mı hep böyle aradaydım. Ama artık olmam gerekiyordu. Çünkü vakaların zaten düştüğü yok. Bir de hamilelik araya girdi. Ve hamile olduğum zaman boyunca bir de emzirirken eğer Covid olursam Allah korusun, Allah kimsenin başına vermesin. Bunu atlatmak gerçekten çok zor oluyormuş. Doktorlarımızla da istişare ettik. Tabii ki de onlar da aşı olmamı önerdiler. Aşı tercihimiz BioNTech oldu. Sebebi de şu. Tamamen hani diğerini kötülediğimizden dolayı değil, çevremizdekilerden dolayı. Mesela ben de Covid olmuştum zaten biliyorsunuz. Covid'le birlikte öğrenmiştim hamileliğimi. Eşim aşılıydı o dönemlerde. Biz hani hiç böyle yatağımızı ayırmadık. Hani hiç böyle birbirimizden ayrı düşmedik korona olduk diyerekten. Ve eşim de sürekli bu 14 gün karantina süresinde 2 tane test yaptırdı ve hiç bir kere bile pozitif çıkmadı. Yani aşı onu korumuştu. Keza çalıştığı ortamlardaki arkadaşları da öyle. BioNTech olanlar diğerlerine temas halindeyken, Covid'li arkadaşlarıyla temas halindeyken geçmiyor. Ama diğer aşıdaki olanlar pozitif çıkıyordu. O yüzden biz de bunlara dayanarak da ben de BioNTech tercih ettim. Gördünüz zaten video aşamasını. Yani hiçbir sıkıntı yoktu. Instagram'dan story atmıştım. Yine o serumlu bir şeyse çok soranlar oldu, ne oldu falan diyerekten. Onu da açıklamam gerekirse ben kan tedavisi görüyordum. Yani kanım düşüktü. Doktorum da bana ilaç vermişti. Kan ilacı vermişti. Onu da zaten videonun başında bir tanesini görmüşsünüzdür eğer izlediyseniz.
Bildiğiniz kan şurubu içiyordum her sabah aç karınla. Normal kan seviyesi yani kaçlardı bilmiyorum ama benim bayağı bir düşüktü o kan ilaçlarını kullanmadan önce. 10 falandı ve buna nazaran hani doktor kesinlikle kan ilacı kullanmalısın demişti ve o gördüğünüz kan küçük tüpleri zaten kullanmayan olmamıştır bu zamana kadar diye düşünüyorum. O küçük kan tüp ilaçlarından kullandım. Ve dedi ki hani gel, ilaçlar bitince onlar 3 kutu falandı. Tekrardan bir kan alalım, değerlerine bakalım. Eğer normale dönerse devam et. Düşerse başka tedavi yöntemleri uygulayacağım demişti. Çünkü bu şekilde doğum yapman imkansız demişti. Tamam, iyi. <laughs> Ben tabii ilaçlarımı kullandım. Gerçekten düzenli bir şekilde kullandım. Hatta aynen ekstra artı bir kutu daha kullanmıştım. Fakat bir gün gittim, kan verdim. Sonuçlarım çıktı. Doktoruma danışmıştım. Kanım benim iyicene düşmüş. Yani 9,5-10 olan kanım 8'lere, 7'ye falan yaklaşmış böyle. Tabii doktor görünce şok oldu. Ben de duyunca da şok oldum. Nedir peki bundan sonraki tedavi sürecim diye sorduğumda bundan sonra artık damar yoluyla alacaksın demişti. Biz de zaten aileden <laughs> geliyor. Benim de annem o şekilde olmuş hamileliğinde. Videoda da söyledim. Videonun başında da söylemiştim. Bugün ikinciyi oldum aslında. İkinciyi aldım o kan ilacını. Yine aldığım şey de kan değil. Kan tedavisi değil. Başkasının kanı falan vesaire değil. O küçük tüplerin kullandığım şeyin büyük versiyonu gibi bir şey düşünün. 2 oldu. İşte onu bu şekilde alıyorum her hafta pazartesiden pazartesiye sabahları erken gelerek. Dediğim gibi bu ikinci 4 hafta sürecek. 4 haftanın sonunda tekrardan kan vereceğim. Eğer normale dönerse bu sefer nasıl bir yöntem olacak bilmiyorum ama eğer normale dönmezse tekrardan başka alternatifler düşüneceğiz. İnşallah böyle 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 beni zorlayan tedaviler olmaz diye düşünüyorum ve dua ediyorum. İnşallah bu en son radde olur. Bu şekilde herhangi bir zorlama falan vesaire bir şey yok. Acı yok. Dediğim gibi hani başkasının kanı mı diye soranlar olmuştu. Asla <laughs> başkasının kanı tabii ki de bir kan kaybı olmadığı sürece almıyorsunuz arkadaşlar. Ama başkasının kanı değil ama eczaneden yine tedarik ediliyor. O da yine de bildiğiniz gibi kan şuruplarının büyük versiyonu gibi düşünün. Sadece damar yoluyla direkt alıyorsunuz. Şimdi ben BİM, A101 ve Şokları gezmeyi düşünüyorum. Aktüel ürünlerini gezmeyi Unutmuştum. Şimdi vaktim varken onlara bir bakayım dedim. Sizi de yanımda götüreceğim. Geldiğimde eğer bir şey alırsam gösteririm. Almazsam artık videoyu burada kapatırım. O zaman haydi gelin birlikte gezelim bakalım neler gelmiş, neler kalmış bize. Alabildiğim bir şeyler varsa alırım, aldığımı gösteririm. Almazsam da kapatırım dediğim gibi. Hadi gelin çıkalım o zaman.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Şimdi ben geldim arkadaşlar. BİM, Şok. Aynen. BİM'le Şok'u gezdim sadece. A101'e gitmeye hiç canım istemedi. Çünkü benim bulunduğum evden böyle çarşıya doğru yukarı doğru gidildikçe BİM, Şok falan vesaire var. Oraya çıkana kadar, böyle bayır yukarı çıkana kadar gerçekten yoruldum. İner inmez bir an önce eve gireyim de artık yani <laughs> uzanayım diye bakıyordum. Çok şükür geldim kazasız belasız ama bilmiyorum herkeste oluyor mu, insan nefes nefese kalıyor hele ki şu aylarda. Hiçbir şey almadım. Hiç ihtiyacım olan bir şeyler yoktu. Aslında vardı da bitmiş, yani hiçbir şey kalmamış. <laughs> Gününde ve erken gitmek lazım ama çok da mühim değil. Artık internette her şey elimizin altında. Bu şekilde benim için de değişiklik oldu. Ben videoyu burada kapatacağım ama kapatmadan önce sizlere küçük bir şey söylemek istiyorum. Gerek arkadaşlarım olsun, gerek Instagram'daki tanımadığım <laughs> kişiler olsun. Sürekli hani aşı oldu mu, Covid aşısı oldu mu, işte olduysan ne oldun falan diye çok soru soruyorlardı. Dediğim gibi zaten anlattım süreci sizlere. Aşı bugün oldum. İzlemişsinizdir zaten olurken <laughs> o anki halimi. Çünkü ben de sizler gibi çok korkuyordum. Yani bir şey olacak diye, sonradan yan etki diye. Eşimin de bugün evde olduğu bir günü tercih ettim, ne olur ne olmaz diye. Geçenlerde olacaktım aslında ama o gün yoktu, 24'e dönüyordu. Yan etkisi olur diyerekten olmak istemedim. Bugün evde ve bugün olmayı tercih ettim onun da desteğiyle. Ben 31 artı şu an 4'üm. 31 artı 4 zamanımda oldum Covid aşımı. <laughs> Ancak cesaretimi toplayabildim diyeyim. Bu şekilde. Şimdi bu neden başlarda olmadığını diye soranlarınız da çok olur. Ben Covid geçirdiğim için 6 ay mı 7 ay mı ne falan aşı izni çıkmıyor. Anca işte bitti diyelim de onun akabinde anca cesaretimi topladım diyelim. Çünkü korkanlardandım yan etkisi olacak diye. Benim de vücudum biraz anormal böyle. Bazı şeylere çok tepki verebiliyor. Bazıları da tepkisiz kalabiliyor. Ama korktuğum kadar yokmuş hiçbir şekilde. Şu an yan etkisini görmedim. Siz de korkmayın. Aşı tercihimi zaten sebebini sizlere açıkladım. Ama yine de herkesin kendi seçimi tabii ki de. Bu şekilde aşımı oldum bugün. Kan tedavisi görmeye devam ediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa Instagram <laughs> üzerinden yanıtlarım sizlere. Seve seve, zaten öyle de oluyor. Geliyorsunuz, soruyorsunuz, arkadaş oluyoruz, öyle kalıyor. Bence çok güzel oluyor. Instagram adresimi burada bıraktım. Bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.